Bu Bedesten'in de işte abim bu gelen bu leyleğin sürüsünden ayrılmış. Bir haftadan beri bakıyor. İşte balık daha çok sardalya ve hamsi türlerini çok seviyor. Tabii bir de bulamıyoruz ama işte solucan yemesi lazım.
Şeyi çeksene, buraya çek.
Ona işte değişik yemekler falan getiriyoruz. Onları yiyor. Yani halk da onu çok seviyor. Herkes resim çektiriyor. Yani olay bu.
Geçen hafta, bir hafta evvel pazar sabahı geldiğimde baktım burada yürüyordu o. Ondan sonra orada balık şeyleri verdim ona erkenden ben. 5.30-6'da geliyorum ben buraya. Verdim. Hani gitti zannettim ben onu. Aa, ertesi gün baktım gene burada. Esnaflar da veriyor bu yandaki mesela lokanta falan. Sonra balık çok seviyor bu. Hamsi balığı türü şeyleri yumuşak mesela sardalya onları yiyor. Bir de solucan yiyordu o gün. Solucanları falan yiyordu. Besledik hayvanı. O da alıştı buraya, gitmiyor şimdi. Geliyor, geziyor, geziyor. Sabah erken açıyorum ben burayı. Bakıyorum, geliyorum. İşte hayvan hep sevdiğimiz için bakıyoruz ona. Artık bizim mahallemizin bu şey Bedesten'in sakini oldu. Sürüyü bıraktı, bize geldi. Bizim çayın, aşağı bizim çayhanemizde onun hem bakıyor, çay içenler ona bakıyor. Onu biz bakıyoruz. Hepimiz öyle <laughs> eğleniyoruz onunla. Vallahi isim şu anda İlker. Ne ismini koymuştum bunun ismi? Yaşar. Yaşar koymuşlar ismini.